Merhaba sevgili Beyaz TV izleyicileri. İstanbul stüdyolarımızdan canlı olarak yayınlanmakta olan Bir Bilene Sor programı ile huzurlarınızdayım. Ben Mali Müşavir Ali Torlak. Yepyeni bir program ve siz Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşları ve yine ülkemizde yaşayan vatandaşlarımızın Avrupa ile ilgili merak ettikleri her konuyu bu programda masaya yatıracağız. Ve engin tecrübeme ve bilgime istinaden sizlerden gelecek olan sorulara da yine canlı yayında cevap vereceğim. Evet, yaklaşık olarak 25 yıllık mali müşavirlik hayatımda 11 yılını Türkiye'de, 14 yılını da Almanya'da tamamlamış bulunmaktayım. Bu bilgilerimi de siz sevgili Beyaz TV izleyicileriyle uzun soluklu bir programda paylaşmak istiyorum. Yönetime de bu fırsatı bana verdiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Sevgili izleyicilerimiz, sizlerden gelecek olan soru ve görüşleriniz için WhatsApp telefon numaramızı zaten ekranın altında göreceksiniz. İlk yayınıma yine çok yeni bir konu olan Almanya'da 3 gün önce kabul edilen ve yürürlüğe giren çifte vatandaşlık konusu ile başlamak istiyorum. Sevgili izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan vatandaşlarımız için yaklaşık 24 yıldır bir ızdırap olan çifte vatandaşlık olayı 3 gün önce Almanya Federal Cumhurbaşkanı'nın imzası ve resmi gazetede yayımlanması ile yürürlüğe girdi. Böylece sadece Alman vatandaşlığına geçmiş Türk asıllı vatandaşlarımız 27 Haziran 2024 tarihinden itibaren müracaat etmeleri halinde kendilerine Türk vatandaşlıkları da tekrar iade edilecektir. Uzun süredir mücadelesi verilen bir konuydu ve sonuca ulaştı. Vesile olan herkese ben buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Yapılması gereken işlem bu işlemin, yani tekrar Türk vatandaşlığını almak istemenin ya da Türk vatandaşı iken Alman vatandaşlığına geçip tekrar Türk vatandaşlığını korumak isteyen vatandaşlarımıza önerilerim olacak. Şöyle ki, isterseniz önce yaklaşık 2000 ve sonrasında Alman vatandaşlığına geçip Türk vatandaşlığımızı iade edenlere bilgimi paylaşayım. Sevgili izleyicilerimiz, bu durumda olan vatandaşlarımız için bazı sorunlar vardı uzun yıllardan beri. Bunlardan bir tanesi tabii ki Türkiye'de üzerlerine tapu alacakları zaman ya da bir araç tescil ettirecekleri zaman, banka hesabı açacakları zaman birçok sorunla karşılaşıyorlardı. Artık önümüzdeki günlerde sizler de bu sorunlara veda etmiş olacaksınız. Ne gerekiyor? Bakınız sevgili izleyicilerimiz, bu mavi kart süreleri sizin en başta Türkiye'den hakkınız olan emeklilik hakkını elinizden almıştı. Sebebine gelince Birçok vatandaşımız eksik Türk vatandaşlığı süreleri olduğu için Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kendileri için sadece 18 yaşından sonra geçen Türk vatandaşlığı sürelerini borçlandırması nedeniyle ihtiyacı olan 15 yıl, 20 yıl ya da 25 yıllık süreyi dolduramıyorlardı. Eksik olan süreleri tabii ki ya Türkiye'de çalışarak tamamlamak zorunda kalıyorlardı ya da sizlerin de geçmiş dönemde yaptığı gibi 58 ya da 60 yaşını emekli maaşı almak için beklemek zorunda kalmışlardı. Artık buna son verildi bu işlemle. Sonrasına gelince emekli işlemlerinde yeniden siz Türk vatandaşlığını aldığınızda eksik olan günlerinizi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan tamamlamış olacaksınız ve hayalini kurmuş olduğunuz emekliliğinize de kavuşmuş olacaksınız. Önümüzdeki programlarda da bununla ilgili neler yapmanız gerektiğini zaten sizlerle paylaşacağım. 27 Haziran 2024'ten itibaren Almanya'da tekrar Türk vatandaşlığını geri alma işlemleri için müracaatlar başlayacak. Hangi evraklar gerekecek veya kimler bu şartı sağlayacak, yine bunları açıklandıkça sizlere de zaten paylaşacağım programımda. Ama şu anki bildiğim kadarıyla en az 3 yıl ya da 5 yıl Almanya'da oturum şartı aranmaktadır. Dil seviyesine gelince belirli bir yaşın üzerindekilerde dil şartı yoktur. Ve bu işlemler içinde acaba sosyalden geçinenler de bu haktan faydalanabilecek mi? Ya da selbstständig olanlar, çalışanlar kimleri kapsayacağını yine önümüzdeki programlarda sizlere anlatacağım. Ve halen Türk vatandaşı olup da Alman vatandaşlığına geçmek isteyenler de yine Türk vatandaşlığını koruyacaklardır. Bunların her biri hem Almanya'da Yabancılar Dairesi'nden hem de bağlı olduğu Türk konsolosluklarından gerçekleştirilecektir. Tabii ki Alman vatandaşı olup da Türk vatandaşlığını almak isteyenler konsolosluklarına müracaat edecek, Türk konsolosluklarına. Türk vatandaşı olanlar da Alman pasını almak için çifte vatandaş olacaklar çünkü o zaman Almanya'da Yabancılar Dairesi'ne bulunduğu belediyenin Yabancılar Dairesi'ne müracaat edecek. Evrak konusuna gelince ben çok büyük bir prosedür ya da sorun çıkartacaklarını düşünmüyorum sevgili izleyicilerimiz. Nedenine gelince, çünkü Almanya bu işlemi kabul etmesinde kendine göre tabii ki artı eksi sebepleri vardır. Şimdi biz vatandaşlar için önemlidir. Artı ya da eksi bizler için ne olacak? Şahsi görüşüm, Türk vatandaşlığını tekrar almak isteyen bir Alman vatandaşı elinde olan, Alman vatandaşlığı elinde olan bir erkek muhtemelen dövizli askerlik bedelini ödemek zorunda kalacaklardır. Ama olsun. Neden? Çünkü Türk vatandaşlığı bizim için dünyada en şerefli bir vatandaşlıktır.
Türk vatandaşı olup da Alman vatandaşı olmak isteyenler ise böyle evrak haricinde muhtemelen zaten bütün kayıtlar Almanya'da bağlı oldukları belediyede ve yabancılar dairesinde olduğu için onların işlemleri daha kısa sürecektir. Benim şahsi görüşüm 27 Haziran'dan itibaren müracaatlarınıza bir an önce başlayın. Çünkü düşünsenize Almanya gibi bir yerde 3-5 milyon Türk bu kanunu uzun zamandır beklemekteydi. Büyük bir yığılma olursa şayet sizin işlemleriniz muhtemelen 1-2 yıl sürebilir. Emeklilik için beklemiş olduğunuz zaman sizi 1-2 sene ileriye atabilir. Bence elinizi şimdiden çabuk tutun. Yine önümüzdeki haftalarda açıklandıkça sizlerle paylaşacağım belgeleri hemen hazırlamaya başlayın. Ve yine yabancılar dairenizden bununla ilgili terminlerinizi, yani randevularınızı almanızı şimdiden tavsiye ediyorum. Çünkü en erken randevu zaten Temmuz ya da Ağustos ayına verilmektedir. Bu arada Temmuz-Ağustos ayı da biliyorsunuz ki Almanya'da tatil ayıdır. Yine büyük bir yoğunluk yaşanacağını düşünüyorum Türkiye açısından. Yine Türkiye'ye araç ile gelecek olan vatandaşlarımızın da bu süreç içerisinde, gerçi herkesin bilmiş olduğu klasik bir yol var. Yani Avusturya, Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan ve Türkiye üzerinde, ama çok yoğun olmaktadır. O çileyi bazen ben de çekiyorum. 3 saat, 5 saat, 8 saat beklediğimiz oluyor özellikle Sırbistan kapılarında. Macar'dan Sırp'a, Sırp'tan da tekrar Bulgaristan'a giriş yaparken. O yoğunluğu yaşamak istemiyorsanız benim yaz aylarında sıkça kullanmış olduğum Macaristan, Romanya ve Bulgaristan üzerinden Türkiye yolunu sizlere tavsiye ediyorum. O yolun detaylarını da yine tatil yaklaştıkça sizlere paylaşacağım. İkinci bir konum, yine Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de araçlarını ne kadar süre ile kullanmaları ile ilgili hala bir muallakta olan konu var. Ona da biraz açıklık getirmek istiyorum. Sevgili izleyicilerimiz, öncelikle emekli vatandaşlarımız artık Türkiye'de araçlarını kesintisiz 4 yıl süre ile kullanma hakkı kazandılar. Yapılması gereken işlem, Almanya'dan emekli olduklarının beşaytını, yani Rentenbescheid'i hangi Türk konsolosluğuna bağlı iseler o konsoloslukta önce bir yeminli tercümesini ve noter tasdikini yaptırtıp öyle yola çıkacaklar. Kapıkule'ye veya Türkiye'ye hangi kapıdan giriş yapıyorlarsa oradaki ilgili gümrük memuruna, <clears throat> araç tescil büroları farklıdır biliyorsunuz gümrüklerde. Oradaki memura da söylemeleri gerekiyor ki ben emekliyim, işte belgem, aracımı 4 yıl Türkiye'de kullanmak için bırakacağım diye taahhütte bulunmanız gerekmektedir. Aksi takdirde yine size klasik 2 yıllık süre oturumu veya araç kullanmayı verirler.
Bu 4 yıl aralığında eğer ki vatandaşımız Almanya'ya araçsız çıkacak ise araç taahhütnamesini dolduruyor havaalanlarında. Aracını nereye bıraktığını o taahhütnameye istinaden imzalıyor ve o aracı bir başkası Türkiye'de artık kesinlikle kullanamaz. Acil bir durum olursa yine bu büyük bir sıkıntı demektir. Buna çok dikkat edilmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Aracınızın yedek anahtarını bir başkasıyla Türkiye'deyken paylaşmayın sevgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız. Bir diğer konumuz ise <clears throat> bakınız. Çok yeni bir konu yine tekrar gündemde, varlık gizleme dediğimiz olay. Tabii ki bu veri paylaşımları 138 ülkenin uluslararası bir sözleşmeye atmış olduğu imza ile alakalıdır. Yani burada ne Türkiye'mizin ne diğer Avrupa'daki ülkelerin herhangi birinin ısrarıyla değil, 138 ülkenin, yani birbirleri ticaret yapan ve para transferi olan 138 ülkenin imzalamış olduğu bir sözleşmedir. Bu sözleşme de <clears throat> 1-1-2018 tarihinde yürürlüğe girdi, fakat bu süreç içerisinde tabii ki ilgili birimlerimizle tedbir almamız için bizlere bir kanun çıkarttı. Bu kanundan sizler de Avrupa'da yaşayan vatandaşlar için söylüyorum. Özellikle sizler de faydalanmak isterseniz, neden şimdi bu konuyu gündeme getirdim? Geçmiş dönemlerde, yani bundan 2-3 ay öncesine kadar önce Belçika başladı bu işlemlere. Sonra Fransa, peşine Hollanda, Avusturya derken şimdi Almanya Finanzamt'ından mektuplar gelmeye başladı. Gün içerisinde telefonuma birçok vatandaşımızın sorusu da zaten bunlarla ilgili. Ali Bey, siz bir mali müşavir olarak Finanzamt'tan gelen bu belgeyi bana yorumlar mısınız? Tabii ki evrak artık 3-5 sayı 10'u geçtiğinde anlıyorsun gelen evrakın ne amaçlı olduğunu. Birçok evrakta yazan mevzu Türkiye'deki varlıklarınızı bize bildirin. Şimdi önce vergi daireleri, Finanzamtlar vatandaşa bu bilgiyi sorarlar. Vatandaştan önce bilgiyi isterler. Daha sonra 138 ülkenin imzalamış olduğu bu sözleşmeye istinaden de ilgili ülkeye, yani biz tabii ki Türkiye'de ikinci ayağımız olduğu için ülkemize sorarlar. Ülkemizde de bu evraka cevap verecek tek kurum Hazine ve Maliye Bakanlığı Ankara'dır. Gelir İdaresi Başkanlığı, Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Daire Başkanlığı bu cevabı vermekle birimdir, yükümlü birimdir. Eğer ki siz bununla ilgili Türkiye'den varlıklarınızın gizlenmesi için işlem yapmak istiyorsanız bu işin prosedürünü ben zaten sizlerle paylaşıyorum WhatsApp'tan. Neden? Çünkü ekranda anlatma ile birebir konuşmada ve yazışmada her şey çok farklı oluyor. Kanun birçok vatandaşımız için aynı eşitlikte çıkar.
Ama bu kanunun şartlarına uyan her vatandaşın durumu farklıdır. Sebebine gelince, örneğin Almanya'da iş hayatı olan, yani bir işverene bağlı olarak çalışan işçiler açısından baktığımız zaman zaten bunlar her yıl yıllık vergi denkleştirmelerini aile olarak en geç 2 yıl süre verirler geriye dönük mesela. Örneğin şu an 2024'teyiz. Biz en erken geriye dönük 2022'yi şu an yapmakla yükümlüyüz. Artık süresi dolacak çünkü. Aile birleşimi olanlar zaten bu vergi beyannamelerini her yıl muntazaman ya Buchhaltung yapanlara ya vergi denkleştirmesi yapanlara ya da Steuerberaterlerine bunu yaptırtıyor. Bu artık klasik bir sistemdir. Çünkü Avrupa'da vergi denkleştirmeleri Almanya'da özellikle aile birleşimi üzerinden yapılır. Yani karı kocanın geliri bir sene içerisinde gideriyle karşılaştırılır. Aradaki fark vergi veya iade olarak kendisine belirtilir. Şimdi bir kişinin kendisi adına Türkiye'de bir dairesi olabilir, eşinin adına bir banka hesabı olabilir. Bakınız, ikisi ayrı şeylerdir. Fakat aynı beyannamede belirtildiği için siz bir kişi için varlık gizleme yapsanız dahi eşiniz tekrar bu sıkıntılı potanın içerisinde bulunmaktadır. Benim tavsiyem mutlaka ve mutlaka bu işlemleri karı koca olarak yaptırmanız. Sebebine gelince bu varlık gizleme ilgili olay insan ömründe sadece bir defa yapılır. Neden? Çünkü TC kimlik numaramızdan ülkemizde her şey takip edilmektedir. Bir araç da alsanız, bir daire de alsanız, bankaya para açtırsanız da size önce herkes Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı sorar. Zaten bu kimlik numaraları 11 hanelidir baktığınız zaman. Sistemde de Maliye Bakanlığı Türkiye hudutları dahilindeki bütün varlıklarınızı tek bir tuşla bununla görür. Şimdi gelelim Almanya açısından. Almanya açısından da zaten hem mavi kartımızdaki TC kimlik numaralarımız, her ne kadar Alman vatandaşlığına geçmiş olsanız veya çifte vatandaş olsanız bile TC kimlik numaralarınız mevcuttur Yabancılar Dairesi'nde. Türklerin söylememe gerek yok, zaten pasaportunun ilk sayfasında ilk göze çarpan fotoğrafın yanındaki TC kimlik numarasıdır. Doğal olarak bu bilgiler de zaten kendilerinde vardır. Kendimden örnekleyeyim. Ben şimdi 10 yıllık pasaportumu yenilemek için randevu aldım. Şimdi pasaportumu götürdüğüm zaman yenisini tekrar onun fotokopisini çekiyorlar. Kendilerine yüklüyorlar zaten ilgili birimlerine. Yani herkesin TC kimlik numarası hangi ülkede yaşarsa yaşasın o ülkenin kayıtlarında mevcuttur. Ülkemizde de bu varlık gizleme işlemi sadece Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda yapıldığına göre o zaman sizin ne İstanbul'daki tapunuzun, ne Ankara'daki banka hesabınızın ya da ne Antalya'daki yazlığınızın durumunu diğer illerin bildirme hakkı ve yetkisi kesinlikle yoktur. Bu yetki sadece Hazine ve Maliye Bakanlığı, Gelir İdaresi Başkanlığı, Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Daire Başkanlığı'nın elindedir. Tabii ki bunlar kanunla alakalı işlemdir. Herkes farklı kanunu yorumlayabilir. Saygı duyarım.
Ama neden o zaman Kişisel Verileri Koruma Kurumu diye bir kurum oluşturuldu? Neden o zaman bu yetki sadece Hazine ve Maliye Bakanlığı'na verildi? Ve yine kanunda yazan ilgili kişinin rızası olmazsa hiçbir bilgisi yurt dışına aktarılmayacaktır diye bir hüküm vardır. Şimdi bazıları der ki uluslararası kanunlar bu iç hukukta yürüyen kanunların üzerindedir. Saygı duyarım, herkes bir şey söyleyebilir. Ama 25 yıllık iki ülkenin de mali müşavirliğine, muntazaman kanunlarına hakim olan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Siz tedbirinizi alın. <clears throat> Sebebine gelince olur ya 3-5 ay sonra Finanzamt'tan posta kutunuza bir zarf geldiğinde emin olun size bu akıl verenlerin hiçbirini yanınızda bulamazsınız. Bırak bulmayı, size bu konuyla ilgili yardım edecek en yakın arkadaşınız bile kendisi tedirgin olmaya başlayacaktır sonra. Neden? Çünkü yarın öbür gün bu mektup bana da gelecek mi diye. Ya kesinlikle bir korku imparatorluğu da yaratmak istemiyorum ama bir Steuerberater olarak söylüyorum sizlere. Sevgili seyirciler, lütfen kendi tedbirinizi kendiniz alın. Günümüz şartlarında öyle şeyler duyuyorum ki herkes birbirinin kuyusunu kazmak için çırpınıyor. Özellikle geçmiş dönemdeki emekliliklerle ilgili birbirlerini şikayet etmelerden tutun da varlığını, banka hesabını iyiyken her şey iyi oluyor. Fakat araya bir kırgınlık, küskünlük girdiği zaman maalesef en yakınımız dahi bizi yaralamak için bahaneler ve kendisi için yollar aramaya başlıyor. Çok karşıyım böyle işlemlere ama maalesef içimizde de böyle vatandaşlarla yaşıyoruz. Tedbir alınmasında ne gerek var diyorsunuz? Evet, bu insan ömründe bir defa gerçekleştirilecek bir işlemdir. Ve bu işlem yazılı ve ıslak imza ile olur. Öyle e-devletten yapılma gibi bir lüksü yoktur. Öncelikle size söyleyeyim. Veya Ali Bey ben gideyim vergi dairesine, birçok vergi dairesinin bu konuya hakimiyeti bile yoktur. Neden? Çünkü bu konu sadece Hazine ve Maliye Bakanlığı Ankara'ya direkt ait bir konudur. Bunun için yapılması gereken işlem ne? Tabii ki dilekçemizde TC kimlik numaramız, Almanya ev adresimiz. Burada herhangi bir şey Türkiye'deki varlığını beyan etmenize gerek yok. Çünkü sizden istemiyor ki hangi şehirde mülkün var, hangi bankada param var diye. Diyor ki bana TC kimlik numaranı ve Almanya ev adresini yaz, imzala, bu işlemleri kanunlarla birlikte bize gönder. Tabii ki yardımcı olacağım. Neden? Çünkü bu programı yapmamızdaki sebeplerden bir tanesi bir, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı Beyaz TV aracılığı ile vatandaşlarımızı bilgilendirmek. Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız da yine kendimin de yaşamış olduğu Almanya dahil diğer Avrupa ülkeleriyle ilgili merak ettiklerini, orada nasıl öğrenci olabilirim veya nasıl iş hayatına atılabilirim gibi soruları önümüzdeki haftalardaki programlarda tek tek yine sizlerle paylaşacağım. Ama kısacık örnekleyeyim. Haziran ayında Almanya Türkiye'den yine işçi alımına başlayacak. Mart ayındaki furya bitti.
Bu iş alımı ile ilgili de belirli bir kontenjan ayırmaktadır Almanya. Örneğin 100 bin kişi alacak ise <clears throat> o 100 bin kişilik müracaat dolduğunda otomatikman 3 ay sonraya, yani biz şimdi Haziran ayındaki müracaatı beklemekteyiz. Şimdi hazır Mart ayı biterken yine Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız için çok çok önemli bir konuya, yani Türkiye'den elde etmiş olduğu kira gelirlerinin nasıl beyan edileceği konusuna da değinmek istiyorum. Sevgili izleyicilerimiz, Avrupa'da yaşayan birçok vatandaşın Türkiye'de ya dükkan kira geliri ya da mesken kira geliri bulunmaktadır. Normal şartlarda gelir vergisi beyannameleri 31 Mart'a kadar verilmesi gerekirdi. Fakat Gelir İdaresi Başkanlığı dün açıklama yaptı. Bunu 5 Nisan 2024 tarihine, yani önümüzdeki Cuma gecesi 12'ye kadar online dahi verebileceğiniz bir sistemi mevcuttur. Sitenin ismi de çok basit. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın baş harfleri GİB Gov.tr. Buraya girdiğiniz zaman <laughs> zaten site sizi yönlendiriyor. Türkiye'de kira gelirim var. Bir örnek yapayım, herkes güzel anlasın konuyu. Bir sene içerisinde 100 bin Türk lirası kira geliri elde ettiğinizi düşünelim. Bu 100 bin Türk lirasının 2023 yılı için muafiyet sınırı 21 bin Türk lirasıdır. Yani 100 bin Türk lirasından 21 bin Türk lirasını çıkartıyorsunuz. Geriye kalıyor 79 bin Türk lirası. Bu 79 bin Türk lirasının da devlet diyor ki sen o binana ben gider yapmışsındır diye yaklaşık olarak %25'inde gider olarak değerlendirmemizi istiyor. Burada da bizim karşımıza ortalama bir 20 bin TL'lik meblağ çıkıyor. Geriye düşüyor bizim yaklaşık olarak 58-59 bin Türk lirası. İşte biz bu rakamdan vergilendirileceğiz. Hesabı çok basittir. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın baş harfleri GİB Gov.tr'ye girdiğiniz zaman sistem zaten sizi otomatik yönlendiriyor. 12 ay içerisinde elde etmiş olduğunuz kira tutarının bir kirası yaklaşık olarak vergi dairesine yıllık kira gelir beyannamesi ve vergisi olarak tahakkuk etmektedir. İlk taksit yine 5 Nisan'a kadar, ikinci taksitte Temmuz ayında ödenecektir. Bilinmesinde fayda var. Ali Bey, benim sadece iş yeri kira gelirim var. Evet sevgili izleyicilerimiz, iş yeri kira geliri olan vatandaşlarımızın kanun onlara bir istisna tanımış. Türkiye'den elde etmiş oldukları kira gelirlerini beyan etme zorunluluğu yoktur. Ama hem mesken kira geliri hem iş yeri kira geliri mevcut ise o zaman beyan etme zorunluluğu vardır. Ama sadece iş yeri kirası elde ediyorsa, örneğin bir kurumsal şirkete dükkanını vermiş olsun. Zaten Türkiye'de her ay muhtasar beyanname dediğimiz bir beyanname mevcuttur. O şirket veya kiracısı vatandaşın Mal sahibi adına bunu her ay ya da her 3 ayda bir gelir vergisi beyannamesi, kira gelir vergisi stopajı olarak ödemektedir. Böylece vatandaşın yıl içerisinde ödeyeceği kira gelirinden daha çok kiracısı vergi dairesine onun adına vergi yatırdığı için Finanzamt diyor ki zaten buradan senin bir alacağın doğacak. İstersen hiç bu işlere bulaşma, alacağın da bende kalsın. Böyle o senenin hesabını kapatalım demektedir. <clears throat> Burada kararı ben vatandaşa bırakıyorum. Çünkü bazı kurumsal şirketlerin iş yerleri adı altında öyle çok rakamları yüksek ki kira geliri açısından. Emin olun bazen 50 bin, 100 bin, 200 bin Türk lirası kadar devletimizden alacağı doğmaktadır bu mal sahibinin. İşte ben o zaman diyorum ki sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'den sağlam bir mali müşavir arkadaşım veya meslektaşıma ulaşın. Hangi şehirde o kira gelirini elde ediyorsanız o şehrin mali müşaviri olsun özellikle. O sizin adınıza kira gelir vergisi beyannamenizi versin. Zaten internetten biz mali müşavirlerin ayrı bir devlet şifresi vardır. Yani e-devlet gibi değil. Devlete beyanname verme veya devletle ilgili işlemleri yapabilmek için özel bir şifresi vardır. Bu sadece meslektaşlarıma ve biz mali müşavirlere verilen bir devlet şifresidir. Biz sizin adınıza o beyannameleri zaten veriyoruz sevgili izleyicilerimiz. Doğan vergileri ödemeye gelince zaten sizler de onları online bankacılığınızdan ödeyebilirsiniz. Onun için de Türkiye'ye gelmenize gerek yok. Ha gelirsiniz, hem bayrama denk gelir, bayramınızı yaparsınız. Hem de eş dost akrabaları ziyaret edersiniz. Ona da saygım sonsuz tabii ki. Mutlaka da gelin, tavsiye ederim. Şimdi İstanbul stüdyolarından canlı olarak yayınlanmakta olan ve Beyaz TV'ye ait bu Bir Bilene Sor programı ile ben eminim ki uzun haftalar ve aylar sizlerle bu konuları paylaşacağımız kanısındayım. Bir konuya daha değinmek istiyorum sevgili izleyicilerimiz. Şu an en başta yine ekranda beni gören kişi emeklilik konusuna değinmeden geçme Ali Bey demekte. Evet, geçmeyeceğim yine. Şu an için günlük yurt dışı borçlanma tutarı 301 Türk lirasıdır. Bakınız sevgili izleyicilerimiz. Bir gün Türkiye'den borçlanma yapmak isteyen kişinin maliyeti 301 Türk lirası. En az 9000 gün gerekmektedir şu an EYT'den emekli olabilmek için bir bayanın da bir erkeğin de. <clears throat> Fakat bunun 7200 iş gününe düşeceği zaten çok dillendi. Muhtemelen yine Sosyal Güvenlik Kurumu'nda bununla ilgili bir çalışma mevcuttur. Bir diğer çalışmaya gelince de uzun yıllarda önce 2014'lerde, 2017'lerde ki kanun değişti 2019'un 1 Ağustos'unda biliyorsunuz bütün sistem artık Bağkur'a dönüştü. O tarihlerden önce yurt dışı borçlanma işlemlerini tamamlayıp bulundukları ülkede mini job hariç çalışan vatandaşlarımız mevcut. Bu vatandaşlarımız şu anki kanuna göre maalesef emekli aylıkları alamamaktadır.
Bununla ilgili yine bir düzenleme gelecek önümüzdeki tarihlerde. Yine ilk benden duyarsınız sevgili izleyicilerimiz. Tabii ki arada soruyorsunuz, eksik olmayın. Ben fırsat buldukça tüm şahsıma gelen WhatsApp sorularını cevaplıyorum. Lütfen WhatsApp'tan yazın çünkü aramalara çok zaman ayıramıyorum. Bizim de hayatımızı devam ettirmek için bazı gün içerisinde iş hayatımız oluyor. Diyeceğim şu ki yönetmenim de evet Ali Bey bugünkü süremizin sonuna yavaş yavaş yaklaştık demekte. Ben bugün anlattıklarımı bir üzerinden geçeyim. Önümüzdeki haftaki programa pas atacağım. Bugün sizlere Türkiye'den Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye varlıklarının paylaşılmaması için bir an önce işlem yapmalarını anlattım biliyorsunuz. İki, mavi kartlar şu an Almanya'da 27 Haziran 2024'ten itibaren müracaatlar başlayacak. Hazırlıklarınızı yapın, duyarsınız zaten zamanla benden hangi evrakların lazım olduğunu. Bir diğeri Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız bu gece saatlerimiz 2'de 1 saat ileriye alınacak. Yani saatlerimiz 2'de 3 olacak. Ve Türkiye'miz ile ilgili saat farkımız yeniden 1 saate düşecek. Nihayet, çünkü çok sıkıntı oluyordu bu 2 saatlik süreler. Artık 1 saate düşecek yarından itibaren Avrupa ve Türkiye arasındaki saat farkı. Bu sebepten önümüzdeki haftada canlı yayınımız saat 15 Avrupa saatiyle 15'te, Türkiye saatiyle yine 16'da huzurlarınızda olacağım. Bilginiz olsun. Hafta içerisinde şahsıma sormuş olduğunuz soruların yoğunlukla olanlarını yine programda sizlere çözüm önerilerimi anlatacağım. Bireysel sorularınız varsa da tekrar Beyaz TV WhatsApp telefon hattına, danışma hattına yazabilirsiniz. Hafta içerisinde onları da değerlendireceğim. Bir konuya daha değinmek istiyorum sevgili yönetmenim. Sağlıktan yararlanma olayı biraz soru geliyor hafta içerisinde. Bu sağlıktan faydalanma olayına gelince artık Almanya ile Türkiye arasındaki yapılan sözleşmeye istinaden sadece acil durumlarda ülkemizde Alman sağlık kasaları sizlere yani bizlere bakmaktadır. O yüzden bu 3 ayda bir yenilenmesi gereken bir belgedir. Eğer ki Türkiye'de uzun süreli kalacak iseniz ya da Türkiye'den de emekliliğiniz varsa 6 aydan fazla Türkiye'de yaşamaya başladığınız andan itibaren Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu ilgili il müdürlüklerine müracaat ederseniz sizin Türkiye'nin sağlık sayfasını açarlar. Artık Almanya'nın evrakına da ihtiyacınız kalmak. Varlık gizleme, vatandaşlık işlemleri, sağlık hizmetleri, araç. Evet, bu haftaki konumuzu yavaş yavaş sonuna geldik. Ben Mali Müşavir Ali Torlak. Yine önümüzdeki hafta Avrupa saatiyle 15'te, Türkiye saatiyle 16'da Beyaz TV ekranlarında görüşmek üzere diyorum. Kalın sağlıcakla, güzel bir hafta sonunuz olsun. Allah'a ısmarladık.